Allah'ım, kıldığımız namazlarımızı eksik ve kusurlarıyla birlikte kabul eyle. Allah'ım, kalpleri evirip çeviren sensin. Kalplerimizi dinin ve itaatin üzere sabit kıl. Allah'ım, senden sevgini, seni sevenlerin sevgisini ve sana yakın kılacak her işi sevmeyi bize nasip eyle. Allah'ım, bize imanı sevdir ve onu bize güzel göster. Küfürden, fasıklıktan ve isyandan nefret ettir. Bizi doğru yolda olanlardan eyle Allah'ım. Amin.